Hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Hato oyunda. Arkadaşlar böyle bir deste yaptım saçma sapan ve bu desteğiyle oynayacağız. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi benim seviyeler çok düşük olduğu için yani çok da fazla bir işe e, yaramıyor diyebiliriz. Bayağı düşük. Bayağı düşük olduğu için hiçbir şey yaramıyor. Şöyle bir hafiften şöyle bir atağa kalkalım. İksirimiz zaten kalmadı. Adam ne yapacak? Güzel felaket kulesi atmayı seçti. At bir şey atayım hadi. Çat aldım mı? Kelle sayısını sayarız. Yani üç kelle daha aldık da. Arkadaşlar bu adam beni yenebilir mi? Şöyle onunla bir hareket hareket yapalım. Ne oldu kardeşim, hayırdır yani? Bak bak bak. Bak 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 bak. İyi de bunları kim alacak kardeşim? dört tane bir de. Neyse aldık ama adam benim kulemin canını da bayağı indirdi. İksir yokken arkadaşlar karşı tarafa bir saldırıya geçelim bence. İksir yok çünkü. Hadi atma bir şey. Güzel, atmadı hiçbir şey. Sen nasıl bir kralsın demeyeceğim tabii ki. Bunu öylesine attım. Destemiz daha hızlı dönsün diye. Onun haricinde hiçbir şekilde. Yani normalde olsa atmam ama. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Lan vursana. Tamam. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde güzel. Bayağı vurduk. Şimdi arkadaşlar elektroyu çok iyi bir şekilde kullanmam lazım. Adamın e, adama daha mega şövalyemi çıkartmadım. Cadımı da çıkartmadım hatta. Şimdi adam mega şövalye ile cadıyı görünce adam böyle bir dü, dü, bak düşecek diye düşünüyorum. Mega şövalyeyi de şöyle bir çıkartalım. Şimdi arkadaşlar sol gösterip sağ vuracağım. Sağ gösterip sol vuracağım. Böyle değişik bir şeyler yapmayı düşünüyorum bu arada. Şimdi şöyle yapalım hızlı bir şekilde. Şimdi güzel. Güzel. Çat. Orada gitti mi? Gitti. Nane yedin mi? Sağlamından. Şöyle atalım. Onlar benim karakterlere vurmasınlar diyecektim ki. Şöyle de şöyle atalım. Buz büyücüsünü de şöyle atalım bir. Hiç vurmasınlar oraya. Diyecektim ki yine gel, bak yine gelip beni buldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Şu an iyiyiz yani. İyi olabildiğimiz kadar iyiyiz. Şu an adam alev toplarını atarak Tam güzel noktada ona attım. Çok iyi bir noktaydı. Şimdi de şöyle atalım arkadaşlar. Yeneceğimizi düşünüyorum. Şöyle hepsini de güzelce bir ezelim. Güzel. Ve çat ve çat. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu desteği böyle kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlar mega şövalye olmasa belki patlayabilir miydik? Patlayabilirdik. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde ikinci maçımıza da bulup hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Sen niye kupa kasmıyorsun? Arkadaşlar kupa kasmak için uğraşmıyorum. Şimdi güzel şöyle bir yapalım. Güzel. Bak arkadaşlar. O bayağı bir karo hasarı da verdi. Onun hasarını da verdi ve havada da tak öldü. Güzel. Şimdi şuradan bir cadımızı atalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar vur bir tane daha. Güzel. Vurdu mu vurdu. Yukarıdan da bir cadı atalım. Güzel. Ona da o da gitti oraya, ona vurdu. Şimdi şöyle yapalım. on üç seviyede olsa sıkıntı yok. Yani bir tomruk tomruk alır. Şimdi karşı tarafa hasar verebildiğimiz kadar vereceğiz. İki tane daha vurur, bir tane daha vurursa onu herhalde alırım diye düşündüm. E, aldık da güzel. Şimdi arkadaşlar Mega'yı şimdi kafasına indireceğim dördünün de. Çünkü niye kafasına indireceğim? Şimdi arkadaşlar iksir karına geçmem lazım. Mega şövalye o da bana mega atacak diye düşünüyorum ve atmadı. Şimdi bu adam ya bana oyunu maçı saldı ya oyundan çıktı veya bilmiyorum. Şimdi Mega Şövalye'nin arkasını o zaman hızlı bir şekilde dizelim. üç taca gidelim. Kardeşim adam iyi maçı bana saldın. Güzel oldu. Uğraştırmadın beni. Güzel. Güzel uğraştırmadın beni. Arkadaşlar ben bu maçı burada saymam. Bir maç daha atalım bu desteğiyle. Görmüş olduğunuz gibi başladık geri kupa kasmaya. Arkadaşlar çok güzel bir video sizi bekliyor. Böyle bir kaç gün sonra, yirmi iki gün sonra. Buradan da hepsini zaten açtım. Buradan da bu sandık falan gelecek. Bende de bu sandık var. İki tane aynı sandıktan açacağım. Olmadı üstüne bunlardan açacağım. Mega Şövalye'yi arkadaşlar geliştirebildiğim kadar Mega'ya basacağım. Niye Mega basacağım abi? Mega çünkü çok güçlü. Ya Mega basacağım ya bunu basacağım. Koç binicisi de basabilirim. Ama bilmiyorum tabii ki koç binicisi de olabilir. İkisinden birini basarım. Şimdi arkadaşlar üçüncü maçımıza da hızlı bir şekilde geçelim. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, bu desteği de alıp kullanabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar efsanevilerden oluşan bir deste gibi bir şey yani bu. Ama cadınızın da bayağı bir yüksek olması lazım ki iş yapabilsin. Şimdi Mega'yı güzelce bir indirelim şöyle. Bu arada arkadaşlar yavru ejder atabilirim.
Tam yavru ejder atmayacağım. Tomruk onu alır mı diye düşünüyorum ve almadı. Evet arkadaşlar, yani Tomruğunu geliştir. Tomruk on bir seviye olsun bu arada. Yani Tomruk, Tomruk çok önemli. Çünkü o prensin orada ölmemesi bak neye mal oldu. Prens ölseydi hiçbir sıkıntım yoktu. Öldür o prensi. Adamsın be. Adamsın sen adam. Vur. üç tane vur. Fazlasını istemiyorum. Güzel. beş tane de vurdu. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle ya hem yavaşlatıp hem dondurup onlar oraya sağlam vuracaklar diye düşünüyorum ama yavaşlatıldılar tabi ama yine de sağlam vurdu. bin yüze kadar indirdi. Ben de şöyle atağa kalkmayacağım. Şu an bekleyeceğim. Niye mi bekleyeceğim? Çünkü atağa kalkarsam bu adam beni atakta alır. Sağlam olur. Şimdi oraya başka ne atabilir? Başka ne atabilir? Şöyle bir mega gönderelim oraya. Şöyle ben de bir prensesimle karşı taraftaki prensese bir vurayım. Tomruk atalım. Arkadaş bizim seviyeler de ne düşük be. Neyse arkadaşlar iyi. Ama adam benim sağ kuleme saldıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi elektroyla tutmaya çalışacağım. Çünkü o benim kuleme gelip bayağı bir vurur diye düşünüyorum. Sersemletiyoruz da güzel. Şimdi arkadaşlar adamın sol, ilk önce sol kulesine sonra sağ kulesine gireceğim. Şimdi bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şimdi arkadaşlar adama sağ kulemi salsam mı? Bence sağ kulemizi salalım. Adamın iksiri de yok zaten diyeceğim ama adam buradan böyle bana üç taş gelebilir diye düşünüyorum. Gelir de gelebileceğini de biliyorum. üç taca gelebileceğini de biliyorum. Tamam güzel. Prensesimize bir şey olmadı. Prens, şey, cadımıza bir şey olmadı. Şimdi şöyle bir mega atalım abi. Mega ile bir ata hafiften böyle bir atağa kalkalım. Sıkıntı yok. İskeletlerle oyaladı. Biz de hızlı bir şekilde onu oyalayalım böylelikle. Güzel. Güzel. Bayağı güzel. üç taca gidecek diye düşünüyordum ama üç taca gitmeme izin vermedi adam. Ama iki taş da iyidir diye düşünüyorum. İyi. Şimdi arkadaşlar e, benim videomu izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. E, videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olun. Çok güzel videolar da gelmeye devam edecek. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.